Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-Yaygın sistemine bakacağız. E-Yaygın'a nasıl kayıt oluruz, nasıl e-Yaygın sistemine ulaşırız ve bu e-Yaygın'dan nasıl kurslara katılırız? Hepsinin size ayrıntılı olarak açıklamasını yapacağım. Nasıl yapıyoruz? Şöyle telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan e-Yaygın diye herhangi bir tarayıcıda arattığınızda zaten devletin resmi siteleri direkt karşımıza çıkacak. İlk üç site bizim kullanacağımız siteler zaten burada direkt karşımıza çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi E-Devlet ve MEB'in burada farklı kursları, programları karşımıza çıkıyor. Bu zaten MEB'in sunduğu e-yaygın sistemi çeşitli yaygın eğitim kurslarına erişim imkanı sağlıyor. Sistem okuma yazma, bilgisayar işletmenliği, aşçılık, yüzme, okçuluk, kaynakçılık, müzik ve giyim üretimi gibi farklı alanlarda kurslar sunuyor bize. E-Yaygın bu kurslara katılmak isteyenlerin kimlik doğrulaması yaparak sisteme erişimini sağlıyor. Peki biz bu e-yaygın'a nasıl gireceğiz? E-Yaygın MEB diye girdiğimizde, şu ikinci siteye girdiğimizde arkadaşlar bizi bu sitenin içeriği karşılayacak. Burada kimin hangi kurslar açtığı, en çok popüler olan kursların ne olduğu ve ilk burada yani bizim karşımıza çıkıyor. Kim kaç kişi katılmış, kaç kişi bu eğitimden faydalanmış hepsi çıkıyor. Bununla birlikte burada gördüğünüz gibi Milli Eğitim'in resmi sayfaları var. Bakın mesela Instagram sayfası. Gelip burada eğer Instagram sayfasını muhtemelen takip ederseniz zaten güncel gelişmelerden de haberdar olursunuz. Peki bizim şu an asıl meselemiz ne? E-Devlet girişi yaparak arkadaşlar biz bu sisteme gireceğiz. Peki ben bu E-Devlet girişini yaptım çünkü burada bilgilerim yer almasını istemiyorum. Hemen girdiğimizde oraya bilgilerinizi girdiğiniz, giriş yap dediğinizde şu şekilde bir ekran sizin karşınıza çıkacak. Peki bu ekranda ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu ekranda bakın sol tarafta üst köşede kişisel bilgileriniz var. Altında başvurular var. Başvurulara tıklıyorsunuz. Başvurulara tıkladığınızda eğer usta öğreticiyseniz burada usta öğretici başvurusu yapabilirsiniz. Ama usta öğretici değil, sadece kurslara kayıt olmak istiyorsanız kurs kayıt işlemleri diye bir sekme var. Bakın şurada sol üstte kurs kayıt işlemleri var. Faremin takip edin arkadaşlar. Buraya tıkladınız. Tıkladıktan sonra burada bize farklı kurslarla alakalı taleplerim karşıma çıkıyor gördüğünüz gibi. Eğer örnek veriyorum bir okulda ya da halk eğitim merkezlerinde kurs alacaksınız. Bunun için de ön başvuru yapmanız gerekir. Eğer böyle bir amacınız varsa kursa ön başvuru yap kısmı var. Şuradan kursa ön başvuru yap kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kursa ön hayırlı olsun, tüm bilgilerim gözüktü. Neyse devam ediyorum. Tıkladığınızda bu şekilde bir şey olacak. Sistem karşınıza çıkacak. Peki bu sistemde nasıl ilerleyeceksiniz? Örnek veriyorum arkadaşlar, ben tamamen random bir şekilde dolduracağım. Buraya Balıkesir'de yaşadığımı varsayıyorum. Balıkesir ilini seçiyorum. Bakın buradan Balıkesir'i buldum ve seçtim. Sonra ilçe adımı seçiyorum. Hangi ilçede yaşıyorsak, ben Bandırma'da yaşıyorum.
Buradan Bandırma'yı seçtim. Ve kursları listele dedim. Şimdi ben kursları listele dediğimde Balıkesir Bandırma ilçesinde bu e-yaygın sisteminde benim karşıma çıkacak, yani oluşturulan kurslar benim karşıma çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan şöyle 50 tanesini zaten birinci sayfada görüntülüyorsunuz. İkinci sayfa, üçüncü sayfa, buradan hangi kursa gitmek istiyorsanız bu şekilde bir arama yaparak geçebilirsiniz. Peki bu kursa nasıl katılıyorsunuz? Arkadaşlar burada ders planını bakın sağ tarafa baktığımızda fareme bakın. Ders planını inceleyebiliyorsunuz. Şartları inceleyebiliyorsunuz. Bakın tıkladığınızda zaten burada şartlar size karşınıza çıkacak. Bir de kayıt ol kısmı var. Kayıt ol'a tıkladığınızda da bu kursa kaydınız gerçekleştiriliyor. Bakın burada kursa kayıt işlemlerini onaylıyorum diyorsunuz, kaydediyorsunuz ve kaydınız gerçekleştiriliyor. Bu kadar basit. Herhangi bir ekstra bir olay yok. Örnek veriyorum, bir kursa katılacaksınız ve elinizde kursun kayıt no'su var. Ve kursu bu sistem içerisinden bulamıyorsunuz. Geliyorsunuz, kayıt nonuz kaç? 448 44 25. 448 44 25 diye buraya kurs no olarak şu kısmı aradığınızda bakın kursları listele dediğimde sadece bu bana katılmak istediğim bu kurs karşıma çıkıyor. Buradan kayıt ola geliyorum. Buradan kayıt ola gelip kurs kayıt işlemini onaylıyorum diyorum ve kaydediyorum ve kursa ön kaydım yapılıyor. Bir diğer kursa kayıt olma sistemi ise uzaktan eğitim kurslarımız var. Uzaktan eğitim kurslarına katılmak için de gördüğünüz gibi zaten burada yine çeşitli 2 sayfa, yani yaklaşık 200 adet kurs var. Bu 200 adet kurstan istediğinize katılım yapabilirsiniz. Ben şimdi kendime uygun bir kurs şuradan bir bulayım. Mesela en çok arananlardan biri hijyen kursu arkadaşlar. Çünkü iş başvurularına genelde gerekiyor. Bulabilirsek. Bulamadım. İngiliz işte internet radyo yayıncılığı kurs programı var. Bakın arkadaşlar. İplik boyama var. İş bulma. Hijyen eğitimi. Mesela ben buna kayıt olmak istiyorum. 8 saatlik bir kursmuş. Kayıt ola tıklıyorum. Kayıt ola tıkladığımda yine diğer ön kayıt gibi benim burada kaydımı gerçekleştirecek ekran karşıma çıkıyor. Buraya kurs işlemini onaylıyorum diyorum ve kaydet diyorum. Bunu dedikten sonra bakın kurs kayıt işleminiz tamamlanmıştır. Şeyini alıyorum. Bilgisini alıyorum. Şöyle hemen şunu kaydedeyim hatta. Bu bilgiyi aldım. Okey miyiz? Tamam. Şimdi peki ben buraya nasıl gireceğim? Arkadaşlar şurada HEMBA, bakın burada linkini vermiş. Zaten HEMBA ile ilgili benim kanalımda bir video mevcut. Buradan ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Bakın burada nasıl şey olur, kayıt olunur falan filan hepsini anlatmış. Buraya Hemba'ya atıyor bize. Hemba'ya nasıl giriş yapılır? Hemba'ya da arkadaşlar tabii ki de E-Devlet üzerinden giriş yapıyorsunuz. Şuraya geliyorum, E-Devlet girişi. Hemen 2 saniye durdur.
Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada E-Devlet kapısında bir doğrulama işlemi yapmamız gerekiyor. Hemen geliyorum, mobil onayımı yapıyorum. Mobil onayımı yaptıktan sonra Hemba'ya atıyor bana. Bu HEMBA zaten bildiğimiz bir kurs gördüğünüz gibi. Ben zaten kaydımı yaptırmıştım. Bakın katıldığınız eğitimler olarak burada geçiyor. Geleceğim buradan kayıt yaptırdığım eğitime gireceğim ve eğitime katıl diyeceğim. Eğitime katıldıktan sonra burada gördüğünüz gibi zaten ilerlemen gereken süreç bize şey yapılıyor, veriliyor. Siz bu süreç içerisinde ilerlemenizi sağlayacaksınız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay bir şekilde E-Devlet'ten, E-Yaygın'dan kayıtlarınızı oluşturabilir. Hem de üzerinden de şöyle gördüğünüz gibi eğitimlere katılımınızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.